Asla. Çok şükür yani biz 7 kardeşiz. 5 kişi çalışıyoruz çok şükür. Geçiyor öyle. O da biz dışarıda çalışıyor. Buranın maaşı asgari ücret bize yetmiyor. İzmir'de çalışıyordum. İzmir'de bizim maaşları geç yatırmaya başladılar. Bir hafta 10 gün geç yatırmaya başladılar. Sonra öbür ay geçti, 20 gün geçti. 20 gün geçti, kalktık. Yani bizim şefle beraber kalktık gittik. Paramızı verin, çıkışımızı da verin, biz gideceğiz dedik. Evde ailemiz aç yani parayı vermeniz lazım. Şöyle bir durum var. Sonra onları mecbur tehdit etmeye başladık. Mecbur paramızı vermiyorlar. Şikayet ederiz falan. Sıkıntı yok, edebilirsiniz. Metroda çalışıyorduk. Metronun şartellerini indiririz dedik. Zaten çalışıyoruz, biliyoruz. Kalktık. Yok dedi, 2-3 gün beklersiniz. 20 gün geçmiş. Yazık günah. Evde çocuklar aç. Para göndermemiz lazım. Bizim bir ekip kalktı gitti. Şalterleri indirdi. Paramızı hemen o akşam yatırdılar yani. Herkesin elinde olabileceği şeyi geciktirmeye çalışıyorlar. Biz de anlamadık niye. Şimdi sıkıntısı var yani. Çok berbat, kötü. Ya maaşlara zam gelmesi lazım ya da eşyaların fiyatları ucuzlaşması lazım.